Hayatı Oyun Olanların Platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. No Rest for the Wicked için olan ön incelemeye hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden belirtmiş olayım. Bu videonun ön inceleme olmasındaki en büyük sebep oyunun hem erken erişimde olması hem de benim erken erişimdeki bir oyuna direkt olarak inceleme yapmak istemeyişim. O sebepten dolayı oyun hakkında oldukça kısa konuşup videoyu bitirmeyi planlıyorum. Dilerseniz hikayeyle başlayalım. Oyun 841 yılında geçiyor. Uzun zamandır kral olan abimiz hayatını kaybettikten sonra krallığın başına oğlu Magnus geçiyor. Magnus böyle kolay manipüle edilen genç krallardan biri olacak belli ki. Her neyse. Aynı zamanda bu dünyada Pestilence denilen bir salgın var ve bu salgın insanları akılsız yaratıklara dönüştürüyor. Halk kraliyetin buna bir şey yapmamasından şikayetçi vesaire vesaire. Siz de Selim isimli kutsal bir kişilikseniz ama ben mi kaçırdım bilmiyorum. Gerçekten tam anlamıyla niye oraya gittiğimizden emin değilim. Hikaye çok güzel cutscene'ler ve diyaloglarla gösteriyor oyun. Krallıktaki o kilise ve askeri çatışmayı da görüyorsunuz. Açıkçası gördüğüm cutscene'ler sonrası oyunun nereye gideceğini ekstra da merak ediyorum. Hikaye tarafını çok uzatmadan oynanış, grafik ve atmosfer tarafından bahsedeceğim. Öncelikle No Rest for the Wicked özünde aksiyon RPG oyunu gibi kendini lanse etse de son dönemdeki modalardan biri olan farklı türleri birleştirme modasını kendi oyunları içinde uyguluyor. No Rest for the Wicked içerisinde hafif bir açık dünya ve soulslike ögeler de barındırıyor. Aynı zamanda stüdyonun önceki oyunlarında güçlü olduğu yön olan sanat tasarımı ve atmosfer tarafında da büyüleyici bir iş çıkarıyor No Rest for the Wicked. Karakter yaratma ekranında saçma fiziğe sahip karakterleri gördüğümde ulan bu oyun trailerlarda daha güzel gözükmüyor muydu ya diye kendimi sorgularken oyuna girdiğimde inanılmaz bir manzarayla karşıladı aslında beni. Tabii ki sonrasında yaşadığım dehşet optimizasyon problemleri yüzünden oyunun grafiklerini düşürmek durumunda kaldım. Grafik tarzı sebebiyle oyunun ayarlarını düşürdüğümde de kötü bir görüntüyle karşılaşmadım. Hatta sizin şu an izlediğiniz kayıtların hepsi low ayarlarda aldığım kayıtlar. Yine de oyunun atmosferi, ışık oyunları muhteşem gözüküyor. Özellikle tam sürüm çıkışında bu optimizasyon problemleri çözülürse karşımızda mükemmel bir oyun olabilir. Her neyse, oynanış tarafına geçiş yapmak istiyorum. Oyun daha demin de bahsettiğim gibi aksiyon RPG olsa da özellikle savaşlar tarafında çokça soulslike öge bulunduruyor. Oyunda her yaptığınız hareket stamina harcıyor. Staminanıza dikkat ederek dövüşmek durumundasınız. Parry yapabiliyor, dodge atabiliyorsunuz. Düşmanın arkasına geçip backstab de atabiliyorsunuz. Aynı zamanda karakterinizin bir ağırlığı var. Bu ağırlıklar arasında en temel değişim attığınız dodge'ların hızı diyebilirim. Ayrıca çok ağır bir karaktersiniz, düşmanları ittirebileceğiniz yeni bir skill de açılabiliyor. Karakter gelişimi yine aynı şekilde klasik Souls oyunlarında gördüğümüz şekilde Strength, Dexterity, Equip Load vesaire gibi özellikleri manuel şekilde arttırabiliyorsunuz. Bu özellikleri arttırdıkça silahlarınız o özellikten güç alıyorsa hasarı vesaire artıyor. Bazı silahların istediği özellikler de değişebiliyor. Mesela bir silah Dexterity'den güç alırken bir silah Strength'ten güç alabiliyor. Oyundaki karakterinizin normal saldırıları, charge saldırısı ve ekstra her silahın kendine özel bir yeteneği oluyor. Düşmanların farklılıkları sayesinde oyunun temel oynanışı çok değişmese de çeşitlenebiliyor. Aynı zamanda boss savaşları da oyun içerisinde yer alıyor. Şu ana kadar ben sadece bir tane boss kestim ve keyifli bir savaştı. Aynı zamanda güzel bir atmosfere de sahipti. Ekstra olarak ilgimi çeken taraflardan biri diğer izometrik veya top-down oyunlardan daha farklı bir yapıya sahip olması. Çoğu top-down ve izometrik oyun aşırı hızlı aksiyona sahipken No Rest for the Wicked'de ekstra soğukkanlı olmanız gerekiyor ve bayağı da yakışmış bence. Açık dünyasında da materyaller bulabiliyor. Kamp ateşlerinde crafting yapıp canımızı yenileyecek yemekler yapabiliyoruz. Lakin Souls oyunlarında olan sabit can yenileyen bir iksirimiz yok. Yani yaptığınız yemeklere biraz dikkat edip ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda Selim Whisper adı verilen bonfire'lar da var.
Ama bonfire'lar sadece öldüğünüzde checkpoint'iniz olarak kullanılıyor. Herhangi bir yükseltme, can yenileme veya düşmanları yeniden canlandırma durumu yok. İlerleyen kısımda ise bu Serene Whisper'lardan fast travel yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda açık dünyasının keşif tarafı çok kuvvetli. Oyun sizi sahile vurmuş şekilde başlıyor ve başlattığı gibi de sizi serbest bırakıyor. İsterseniz sağa gidin, isterseniz sola gidin, isterseniz çapraza, isterseniz düz ilerleyin. Ne yapacağınız tamamen size kalmış. Ben önce sağa gidip bir şeyler bulduktan sonra sola gidip ince bir çubuk üzerinde ilerleyip oradan karşıya atlayarak chest falan buldum. Nereye gidersem gideyim hep bir şekilde ödüllendirildim ve bu duruma açıkçası bayıldım. Sürekli etrafı gezesim geliyor. Özellikle tasarımı sayesinde oyun dikey bir şekilde ilerlemenizi de sağlıyor. Daha önce bunu kullanan izometrik oyunlar var mıydı bilmiyorum ama No Rest for the Wicked bu işi çok güzel kurtarmış. Dünyayı yaratırken gerçekten oyuncuların nerelere gidebileceğini çok iyi tasarlamışlar. Ayrıca bu dikeylik size savaş tarafında da iyi bir avantaj veya dezavantaj sağlıyor. Ben ağır bir karakter olduğum için düşmanları ittirebilme özelliğine sahibim. Birçok düşmanı o şekilde aşağı ittiğim de oldu. Ayrıca etrafta ana görev yapabildiğiniz gibi doğal olarak yan görevler de yapabiliyorsunuz. Yan görevlerin birinden size örnek vermek istiyorum. Bir mağaraya girdim. Orada biriyle tanıştım ve çiçek bulmamı istedi. Çiçeği bulunca kafam güzelleşti. <laughs> Ekrandaki renk değişti ama o kafamın güzelliği sayesinde ekstra yol bulabilmeye başladım. O bulduğum yol sayesinde o bölgedeki yeni yerleri keşfedebildim. Bu tarz farklı yan görevler olmaya devam ederse çok başarılı bir iş ortaya çıkabilir. Şimdilik ben görev tasarımlarını sevdim. Parkur tarafı ise bence hala daha geliştirilmeli. Bazen perspektiften dolayı atladığınız yeri anlamanız zorlaşabiliyor. Bu sebepten dolayı da kötü şekillerde ölebiliyorsunuz. Ölmek demişken öldüğünüzde herhangi bir XP kaybı veya eşya kaybı olmuyor. Ama eşyaların dayanıklılığı azalıyor ve kullanılamaz hale gelebiliyorlar. Özellikle parkurlarda belki karakterinizi soymak isteyebilirsiniz. Son olarak da açık dünyasında yeni bölgeler keşfettikçe önceki bölgelere yeniden döndüğünüzde düşmanlar bulabiliyor ve daha önce açtığınız chestleri yeniden açabiliyorsunuz. Lakin öldürdüğünüz düşmanların hepsi yeniden doğmuyor. Bu sebepten dolayı da seviye grind yapmak ekstra zorlaşıyor oyunda. Ayrıca bu sebepler ve soulslike ögelerinin çokluğu sayesinde yeni bir oyuncunun oyuna alışması biraz zaman istiyor bence. Ben 20. dakikada oyunu çözmüş gibi olsam da çoğu oyuncunun saatlere gidecektir diye düşünüyorum. Ayrıca ilerleyen kısımda ana şehrimiz olan Sacramento'u da geliştirebiliyormuşsunuz ama açıkçası ben daha oralara gelemedim. Çünkü daha fazla oynamak da istemiyorum. Benim için büyüsü bozulmasın. Lakin optimizasyon tarafı toparlanırsa şu anki fiyatını kesinlikle hak edecek bir oyun bulunuyor karşınızda. Optimizasyon toparlanmasa bile kütüphaneye atıp bekleyebilirsiniz. Çünkü çıktığında ekstra pahalandığınızda kalbinizi kırabilir. Mesela ben bunu Baldur's Gate 3'te yaşadım. Kısaca No Rest for the Wicked bu şekildeydi. Ben optimizasyon problemlerine rağmen oyundan çok keyif aldım. Eğer ki ilginizi çektiyse 18 dolarlık etiketiyle Steam'den oyunu satın alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın ve oyunda kalın.